Bir kuş gibiydi gençliğim, uçardım yükseklerde, avcılar kanadımı kırmadan önce. Korkularımla da yüzleşmem lazımmış meğerse. Alışmam için yaralanmam yazılmış kaderime. Gerçeklerin ne kadar can yaktığını bilmem için sevmem lazımmış insanları, aşık olmam lazımmış onlara. Bağlanmam lazımmış delicesine bir sevda ile. Sabır etmem lazımmış bir sevgide yahut bir işte. İnsanlara güvenmemem lazımmış her zaman diliminde ve her yerde. Ne uzak ne yakın olmam lazımmış onlara. Savunmam lazımmış hakkımı haksızlıklara karşı. Dostumun bana ne kadar bağlı olduğunu bilmem için yaşamam lazımmış bazı olayları. Aile büyüğünü kaybettiğinde anlarmış insan kime güvenip kime güvenmeyeceğini. Birilerini sevebilmem için zayıf olmam lazımmış. Kilolu insanların sevmeye hakkı yokmuş. Yani onlar için en azından öyle. Dünya çok farklı ve insanlar da çok garip doğrusu. Sen ne kadar iyi birisi olursan ol, onlar için hiçbir önemi yok ki. Kimisi parası olanı arar, kimisi de en güzelini. Hangi insan iç güzelliğe bakarak evlenmiş ki? Eski büyüklerimiz böyle miydi? Şimdikiler çok değişti de hangisi severek evlendi? Evin varsa, işin varsa, araban ve bolca da bir paran varsa, hayat sana zar atacağına sen hayata zar atarsın. Hiç dostun yoksa bile Rabbine güven. Koymaz seni yarı yolda yalnız başına. Varken de yok olan dostluklar Rabbinin sana imtihanıdır aslında.